Merhaba arkadaşlar. Sucuk Gaming'den ben Berke. Smash oyun oynamaya Smash oynamaya devam ediyoruz. Hmm. Adamlar gitsin ya. Adam. Anne zaman. Oh. dört, üç, iki. İlk ben gireceğim. İlk ben girdim. Oha, üç, dört kişiyiz. Süper oldu ya. İlk baştan kılıç. Adamlar birbirlerini gebersin iyi olur. O Flint and Steel var. Adam al. Adam aldı. O. Ben ben uçamıyorum. Oh. Korktum ya. Ölüyorum diye korktum. Şimdiden ölecektim. Oh, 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 evet, evet, evet. Neden iki tane alamıyoruz? <laughs> Geberdik yine. Birinci gebermemiz. İki canım kaldı ya. O, o adamda Iron Sword var. Adamda Iron Sword. Iron Sword da bizi gebertecek ya. Öf ya, neden böyle yana gidiyor uçarken? Heh. O egg. Bu ne? Aa, egg. Sugar. Hızlandım. Adam. Adam. Ghost. Pislik Ghost. Ghost'un topuna vuracağım. Hadi. Ghost nereye gitti? Oh, adam. Adam. Oo. Oo. Adama vur. Adam beni gebertecek. Adam beni gebertecek. Allah'ım. Oğlum nereden, nereden körlük geldi ya? Allah'ım. Başım dönüyor sandım ya. Öf. O adamlar intihar ediyor. Oğlum yakıyorum etrafı ne güzel. O adamları yakacağım. Hadi bu adamı yakalım. Yakamıyorum. Aha gitti. Son sword. Ne? Ne oluyor? Adamlar fışkırdı etrafı. Hadi. Adam dur, hızlılığım gitmiş. Hızlılığım gitti. Hı, geber. Adam neden? Çok kötü bir bug ya.
Geberdim. Aha bitti. Bitti arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.